Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse arkadaşlar. Şunu bir zoomlayalım arkadaşlar önce bir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz kristaller denizlerde denk gelebileceğimiz, tabi bunlar tecrübeyle oluyor. Ben bunları zaten sizlere tecrübe amaçlı çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bilgi vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bunlar bir karbon taşı arkadaşlar. Simsiyah. Doğal oluşumlar bir cüruf şeklinde fakat hafif oluyor. Ana kayaçları da aynı fakat onlar ağır oluyor. Kütle olarak mineral yoğunluğu var içerisinde. Bu deniz oluşumlarının içerisinde arkadaşlar ben 250 gramından potada erittim. 20 santim altın aldım arkadaşlar. Bunda altın yoğunluğu da var fakat kimyasala girdiği zaman acayip bir şekilde reaksiyon yapıyor. Yani kimyasal yedikçe yiyor, yedikçe yiyor. Bir nevi kimyasal düşman arkadaşlar. Onun denemesini yaptım. Fakat ana kayacı da aynı. Fakat çözülüyor. Çözülüyor ama kimyasal dayanmıyor. Bu her ikisini de ben potada denedim. Kurşuna çektim. Ana kayaç, şimdi göstereceğim sizlere. Ana kayaç kesinlikle ve kesinlikle karbon olduğu için potada erimiyor ama bu denizde doğal oluşmuş şekildekiler potada eriyebiliyor. Hatta kül şekline de dönebiliyor. Bu karbon bir nevi toplayıcı özelliğe sahip bir malzeme arkadaşlar. Zaten elmasın ham maddesi de, elmas elementinin ham maddesi de karbondur. Karbondan oluşur. 3500 ısıya geldiği zaman buharlaşır uçar elmas arkadaşlar. 3500 santigrat ısıda. Bundan da bilginiz olsun. Çok serttir yapısı. Fakat ısıya geldiği zaman, çünkü karbon olduğu için 3500 santigrat ısılarda elmas buhar olur, uçar. Bundan da bu arada böyle bir bilgi vermiş olayım arkadaşlar. Çünkü karbon, bunda ben doğal oluşumları, deniz doğal oluşumları topladım. Denemelerini yaptım. Yani her şey deneyle oluyor. Öğüttüm. Efendime söyleyeyim 250 gramından 20 santim altın aldım. Bu ne yapıyor? Bir kilosunda 80 santim altın var. 250 gram, evet. 125 gramında, yok 1 kilo 250 gramında arkadaşlar 1 gram altın var yani bu taşın. Onu da tespit ettik. Fakat ana kayacı kesinlikle ve kesinlikle potada eritemedik. Öyle attığımız gibi biraz yandı, eridi. O kadar kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar doğal, belki de bunlar elmas parçacıkları ama bilemeyiz. Tabii bunu kamerada büyüttük. Bu şekilde sizlere bilgi vermek istiyorum gene. Bunun içeriğinde altın oranı da güzel. Görüldüğü gibi kristaller Elmas niteliğinde kristaller var. Tabi bunlar çok iyon boyutlarda olduğu için bir değeri yok. Fakat şöyle olabilir. Eğer ki denk gelirsek içlerinde doğal elmasın bir toplu iğne başı kadar da olsa değeri var arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Şimdi bunu gezdireceğim. Sizlere bu konuda da bir karbonlar hakkında, karbon taşları hakkında bildiğim doğrultusunda bilgi vermeye çalıştım. Resmen zaten elmas iyonları diyelim, parıltılar o yönde görüldüğü gibi. Hatta şu anda ışık da yok. El feneri, flaşın ışığı yok zaten. Flaş vurmuyor. Çünkü flaşın olduğu yere lup kapattığı için el feneriyle böyle ışık veriyorum, şey yapıyorum. Şimdi el fenerini koyacağım arkadaşlar. Zaten bu görüntüyü kaybedeceğiz yani. Bu görüntü gidecek. Şöyle el fenerini koyuyorum. Şu elmasların hoşluğuna ve güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle el fenerini yaklaştırdık. Evet. Bu da el fenersiz hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın. İçlerinden zaten altın iyonunda nokta nokta görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnce ince. Onlar da altın iyonları. Şöyle işte arkadaşlar. El fenerini getirdik. Bu. Durum bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar gözle baktığınız zaman simsiyah. Simsiyah duruyor. Gene her zamanki gibi kamerayı bir çözeceğim. Sökeceğim. Lupo pardon. Lupo. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Biraz da böyle göstermeye çalışayım sizlere. Bakın arkadaşlar. Sarı silisler yani sarı mineraller. Bunların içinde altında çok güzel oranda tespit ettik arkadaşlar. Bir cürüp gibi arkadaşlar bu taşlar. Yani bunlar araştırmayla oluyor arkadaşlar. Araştırmayla, incelemeyle olan tecrübeler. Öğrendiğim kadar, edinmiş olduğum bilgiler kadar sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi. İşte cıldır cıldır. Resmen elmas parçacıkları gibi arkadaşlar. Karbon zaten. Karbonun ham maddesi de oluşumunda karbondur arkadaşlar. Sonra elemente dönüyor. Bakın arkadaşlar işte. Resmen elmas parçacığı. Şimdi arkadaşlar bunu sökeceğim. Bakın el fenerini aldım. Yine parlayışını görüyorsunuz. Bakın el fenerini aldım arkadaşlar. El freni olmadığı halde. Bakın el frenini tuttum.
Bakın resmen yanıyor. Yani insan bakmaya da doyamıyor yani, bilmiyorum. Bunlar da bir sanat arkadaşlar işte, bir keşfetmek de bir sanat. Yani yoktan bir şeyleri meydana çıkartmak. Ana taşlarını göstereceğim sizlere. Çok hoş bir görüntüler. El freni kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi lüpü bir sökelim arkadaşlar. Önce bir kamerayı ufaltayım. Ufalttık. Lüpü aldım. Lüpü aldım arkadaşlar. Şey yapışık yere düştü. Düşsün tamam. Arkadaşlar bunun içeriğini gördük. Bu kristaller bunun içeriğinde arkadaşlar. Yani bu şekilde bunları keşfedebiliyoruz. Araştırabiliyoruz. Nedir ne değildir meydana çıkartabiliyoruz. Ali Temel kardeşim, sana da bu videomun arkasına gelecek. Kimyasal üzerinde bilgiler yazmışsın. Teşekkür ederim. Benim kimyasalım yok. Ancak nitrikte işte bazı deneyler yapıyorum. HCl'de bazı deneyler yapıyorum. HCl'de bazı taşları atıp reaksiyonuna bakıyorum. Benim altın indirme falan öyle bir becerim yok. Fakat benim becerim ocaklarda her zaman dediğimiz gibi maden üzerinde buna benzer arkadaşlar. Fakat Selçuk İzci kardeşim çalışmaları yapıyor. Artık biz kafamız almıyor bazı şeyleri. Yaşlandık. Ali Temel kardeşim de işte karbonlar üzerine onun da bilgisi var. Öyle tahmin ediyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Biz bilgilerimizi paylaşıyoruz. Allah razı olsun, bizi onur etmiş. Bizden de bayağı bilgiler aldığını söyledi. Teşekkür ederim buradan Ali Temel kardeşime. Artık memleketinde bilmiyorum. Temel dediğine göre bizim Karadeniz uşağımı bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar işte burada. Kamerayı bir ufaltayım. Karbon taşlarımız bunlar arkadaşlar. Bakın. Bir curup gibi. Bakın bunların içeriğini gördük. Bunların içerisindeki zenginliği gördük arkadaşlar. Bunlar işte arkadaşlar. Karbon taşlarımız bunlar. Bir kömür gibi yani. Bir kömür. Bununla toplamış arkadaşlar. Bunun içeriğinde altın iyonları da var. Zaten karbon da bir toplayıcıdır. Yani bir zifti şey yapın. Göz önüne alın bir asfalt ziftini. Yani önüne geleni toplar. Aynı onun gibi. O şekilde düşünün. Bu karbonda bir toplayıcı arkadaşlar. Bir taş gibi, bir cüruf gibi. Bazıları ağır, bazıları hafif. Bunları keşfetmek de önemli. Şu mesela çok ağır ama işte içindeki kristalleri gördük. Altın içeriğini gördük. Bakın arkadaşlar.
Bazı yerlerde kristalleri görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ana kayacı da bu. Fakat ana kayacı çok ağır. Bu da bir karbon kayacı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir karbon kayacı. Kuvars damarları da var aralarında. Bunlardan bilgi vereyim sizlere. Potada bana mısın demiyor hiç. Erime şeyi göstermedi arkadaşlar. Denedim çünkü. Bunlar potada malzemeyi aldık kurşuna indirdi. Fakat bunda hiç bana mısın demedi. Arkadaşlar şimdi karbonun yapışıp kaldığı bir tuğla arkadaşlar bakın. Bildiğimiz tuğla. Eski tuğlalardan. İşte bakın arkadaşlar tuğlanın içeriğine bakın. Tuğlayı simsiyah etmiş, yapışmış yani. Bu tuğlanın içerisinde karbon ve altın iyonları dolu arkadaşlar. Bunları da bu şekilde sizlere izah etmeye çalışayım. İşte tuğla bakın. Altın iyonları ve karbon. İkisi bir arada arkadaşlar. Bu tuğlanın içeri de zengin. Nedir? Bu tuğlayı da öğüttüğümüz zaman bunun içeriğinden altın alabiliriz arkadaşlar. Bu budur yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Karbonların üzerine de bir böyle bilgi verdim arkadaşlar. Bildiğim doğrultuda. Elmastan yola çıktık. Elmasın ham maddesi, elmas elementinin ham maddesi. Yani elmasla 2 ile 3 milyar yıl arasında yer kabuğunun altında yer çekirdeğine yakın yeri oluşuyor. Ve bu kimberlitler sayesinde yeryüzüne çıkıyor. Yani bir asansörü düşünün. Bir tepecikler oluşturuyor, bir dağlar oluşturuyor. O dağların artık tam çıkmasa da belki yerin altında kalıyor ama dünya yüzüne yaklaşmış oluyor. O anlamda anlatayım çünkü araştırmalar bizim Türkiye'de o yönde gösteriyor. Arkadaşlar hepinize tekrardan saygı sevgilerimi sunuyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Karbonların üzerinde böyle bir tecrübe yaptık. Bunlardan da bilginiz olsun. Kayaçları göstermeye çalıştım. Tuğlayı göstermeye çalıştım. Buna göre arkadaşlar yani bunlar bayağı meziyetle isteyen işler arkadaşlar. Dediğimiz gibi her zaman maden işi kolay değil arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle kalın, takipte kalın. İşleriniz güçleriniz rast gelsin.